Sağlık Rotası'ndan merhabalar efendim. Yeni bir haftada birlikteyiz. T R T Türkiye'nin Sesi Radyosu yanında sizlerleyiz. Takvimler Cuma'yı ve saatler Türkiye'de on otuzu gösteriyor. Teknik yönetmenimiz Burak Hararoğlu, program yapımcımız Eda Kotanoğlu. Dünyanın dört bir yanından sesimizin ulaştığı herkese sevgiler, saygılar efendim. Bizi her cuma Türkiye saatiyle on otuzda, cumartesi günü saat yirmi yirmide internetten, radyo nokta t r t nokta net nokta t r üzerinden, T R T Türkiye'nin Sesi Radyosu ve T R T Memleketim F M seçeneklerinden dinleyebilirsiniz. Programa dair soru, görüş ve önerilerinizi sosyal medya hesaplarımızdan iletebilirsiniz. Sağlık Rotası'nda ne konuşuyoruz? Türkiye'de sağlık turizmini, sağlık alanında sunulan hizmetleri, hastalıkları, tedavi yöntemlerini ve bilimsel çalışmaları alanındaki uzman isimlerle ele alıyoruz. Bugün obezite tedavisinde uygulanan kapalı cerrahi yöntemi olan endoskopik tüp mide operasyonlarını ele alacağız. Konuğumuz Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Gastroenteroloji Bilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Cem Şimşek. Mikrofonda ben Yeşim Sert Karaslan. Sağlık Rotası başlıyor. Sayın